Çok rahat kullandıydım. Şöyle mi oturduydum? İyi mi? Duruş benim nereden itibaren? Gazete Dizi'den herkese merhaba. Televizyon ve dizi haberlerini bulabileceğiniz platformumuza hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımızla sizlere merhaba diyoruz. İnternet gazetesi olan gazetedizi.com'dan bizleri zaten takip ediyordunuz. Aynı zamanda Facebook, Instagram ve Twitter'dan da takipteydiniz. Artık YouTube'da dizi haberlerini ve dizi yorumlarını sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki haberimiz ise Menajerimi Ara dizisiyle ilgili. Menajerimi Ara dizisi biliyorsunuz ki pazar akşamları yayınlanıyor. Pazar akşamları yayınlanan ve çok sevilen dizi Fransız bir yapıma ait. Ve orada izlerken herkesin çok merak ettiği, herkesin bu haberleri nereden buluyor dediği bir Ece karakteri vardı. Ece karakterine baktığımızda son bölümlerde ortadan kaybolduğunu fark ettik. Serkan ajansı aldıktan sonra gazeteci Ece birdenbire ortalıktan kayboldu. Yapımcı firmadan herhangi bir açıklama gelmezken dizi oyuncularından da bu konuda bir ses çıkmadı. Ancak izleyenler Ece'nin nereye kaybolduğunu merak ediyorlar. Gelelim bir diğer haberimize. Uzun yıllarca fenomen olan bir dizi vardı. Bu fenomen dizi perşembe akşamları yayınlanırdı. Sizler çok iyi bileceksiniz bunu. Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi uzun zamandır dizi olarak yayınlanmıyor. En son filmi yayınlanmıştı. Ve son zamanlarda sıklıkla ama sıklıkla Kurtlar Vadisi'nin haberleri yapılmaya başlandı. Dijital medyada ya da televizyonda dizinin tekrar yayınlanacağı ile ilgili, hatta ismine varana kadar Kurtlar Vadisi Kaos şeklinde yayınlanacağı ile ilgili çok fazla haber var. Fakat bu haberlerin herhangi bir gerçekliği var mı yok mu altyapısı henüz bilinmiyor. Bu haberlerin niye sürekli çıktığını da izleyici merak ediyor. Bizim en büyük tavsiyemiz sevgili izleyiciye dizinin yapımcısı tarafından yapılan resmi açıklamaları değerlendirmeniz. Gelelim yine son yıllarda çok izlenen ve birdenbire ortalıktan kaybolan bir başka diziye. Fox TV'de pazar akşamları yayınlanan ve pazar akşamları oldu mu vazgeçilmez olan bir diziydi kendisi. Hemen hatırladınız, Savaşçı. Savaşçı dizisi çok güzel bir şekilde yayın hayatına devam ediyordu. Ancak pandemi girdikten sonra devreye Savaşçı dizisi birdenbire ortalıktan kayboldu.
Ara verdi, tekrar bir iki bölüm başlar gibi oldu ama sonra yine ortalıktan kayboldu. Sonra aldığımız haberlere göre dizinin başrol oyuncusu diziden ayrıldı ve onunla birlikte başka oyuncular da diziden ayrılmaya başladılar. Artık Savaşçı dizisi bitti, sona erdi diye düşünürken bir haber geldi ki 5. sezon tekrar çekilmeye başlanacak. Tamer Karadağlı, Ediz Hun gibi usta oyuncuların diziye girdiği haberleri geldi ve özellikle Tamer Karadağlı kendi Instagram hesabından diziyle ilgili birçok paylaşımda bulundu. Ancak izleyicinin şöyle bir şikayeti var. Her pazar günü geldiğinde acaba bu akşam Savaşçı başlayacak mı sorusu izleyici tarafından sorulmaya başlandı. Her ne kadar Fox TV yakında başlayacak şeklinde bir uyarı verse de diziyle ilgili olarak şu anda henüz bir açıklama, yayın tarihiyle ilgili bir açıklama verilmedi ve bu da izleyenleri oldukça sıkmış bir durumda. Şimdi sırada dijital bir dizi var. Dijital diziler son zamanlarda çok revaçta olmaya başladı. Hem sezon bölümü kısalığından dolayı hem süre kısalığından dolayı hem izleyici tercih ediyor hem de aynı zamanda oyuncular tercih ediyor dijital dizileri. Bunlardan bir tanesi Bir Denizaltı Hikayesi. Çekimleri yeni başladı. Sayfamızı takip edenler bilecekler. Başrollerinde kimler var? Kıvanç Tatlıtuğ ve Özge Özpirinççi var. Bir Denizaltı Hikayesi Netflix için çekiliyor ve yönetmen koltuğunda Tolga Karaçelik var. Çekimleri İzmir Foça'da başladı. Bir kısmının da İstanbul'da yapılması düşünülüyor. Bilim kurgu üzerine olan bir dizi bu. Bilim kurgu dizisi daha önce çektiklerini hiç düşünmüyorum. Hiç izlemedik. Kıvanç Tatlıtuğ'dan da izlemedik. Özge Özpirinççi'den de izlemedik. Konusuna baktığımızda bir doğal felaket dünyayı vuruyor ve bunun neticesinde Arman, yani Kıvanç Tatlıtuğ, bilim ekibiyle birlikte hayatta kalabilmek için askeri bir denizaltıya sığınmak durumunda kalıyorlar ve hayatlarını orada sürdürürken, orada bir mücadele verirken hem dünyayı kurtarma mücadelesine giriyorlar hem de bu askeri denizaltının gerçek görevinin ne olduğunu sormaya ve onu araştırmaya başlıyorlar. Biz de heyecanla Netflix'te yayınlanacak olan Bir Denizaltı Hikayesini bekliyoruz. Dönem dizileri çok seviliyor, çok da revaçta. Televizyonda bir sürü dönem dizisi görebiliyoruz. Dönem dizilerini yayınlayan kanalların başında ATV ve TRT1 geliyor. Şimdi bahsedeceğimiz dizimiz TRT1'e ait. TRT1'den olay yaratacak bir dizi şeklinde lanse edilen Bir Zamanlar Kıbrıs dizisi.
Diziyle ilgili ilk haberler çıktığında ismi Kıbrıs Ada Kışı olarak verilmişti. Daha sonra Bir Zamanlar Kıbrıs şeklinde dizi değiştirildi. Kimler var? Ahmet Kural var başrollerde. Daha önce kendi yapımlarında izlediğimiz Ahmet Kural ilk defa bir dönem dizisiyle karşımıza çıkacak. Ahmet Kural, Serkan Çayoğlu, Pelin Karahan, Tayanç Ayaydın, Gülper Özdemir ve Devrim Saltoğlu'nu bu dizide izleyeceğiz. Devrim Saltoğlu dizide Rauf Denktaş'ı canlandıracak. Ahmet Kural ve Pelin Karahan tüccar bir aile olarak karşımıza çıkacaklar. Dizi tamamen Kıbrıs'ta geçecek. Kıbrıs'ın 1963 yılını bizim karşımıza getirecekler. 1963'te Kanlı Noel olarak bilinen olayla başlayacak bütün hikaye ve Türk aileler saldırıya uğradıktan sonra Ahmet Kural'ın yani Kemal Dereli'nin başını çektiği bir macerayı izleyeceğiz. Aynı zamanda Türkiye'den adaya gizli görevle yollanan Ankaralı ise Lefkoşa'da olayların seyrini değiştirmeye başlayacak. Bu macera dolu ve tarih dolu, bizi son derece duygulandıracak olan diziyi heyecanla TRT1'de bekliyoruz. Gelelim spor tutkunlarına. Spor son derece izleniyor. Kanalları oldukça fazla, türleri oldukça fazla ve dijital bir kanaldan bahsediyoruz yine. Blue TV. Blue TV'de birçok kanal var, birçok kanalı izleyebiliyoruz, birçok diziyi izleyebiliyoruz. Spor izleyicileri ise artık iki yeni kanalı daha Blue TV çerçevesinde ücretsiz olarak izleyebilecekler. Sport S ve Sport S2 kanalları Blue TV'de yayınlanmaya başlayacak. Bu kanallarda neler var? İzleyiciler çok iyi biliyorlar, spor tutkunları. Premier Lig, Bundesliga, NBA, Formula 1 gibi ünlü yarışların ve oyunların olduğu, liglerin olduğu iki kanal Blue TV'de yayına girecek. Spor tutkunlarına müjdeyi tekrar veriyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar sevgili izleyiciler. Kanalımıza abone olmayı, beğeni göndermeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Unutmayın ki sizin yorumlarınız bizler için çok kıymetli. Gazete Dizi olarak yarın tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.